Ne oluyor Bayram Bey?
Ali Bey'in talimatı Dila Hanım.
Allah Allah. Ali bir sorun mu var? Ne oluyor dışarıda?
Dila Allah aşkına bırak bir kafamı toparlayayım.
Böyle söylersen daha çok soru soracağımı biliyorsun. Ne oldu? Ali söylesene ne oldu? Ali korkutma insanı, birine bir şey mi oldu? Ya Ali! Bir şey mi oldu söylesene.
Mecbur kaldım Dila.
Neye? Neye mecbur kaldın?
Meryem teyzeyi kaçırdım. Behram istedi Dila. İkimizin hayatına karşılık Meryem teyzeyi kaçırmamı istedi.
Bana sakın Meryem teyzeye bir zarar verdim deme. Abi lütfen.
Kuzgun kurtardı.
Çok şükür. Allah'ım çok şükür.
Bu savaş böyle bitmeyecek Dila, biliyorsun değil mi?
Biliyorum, Allah kahretsin ki biliyorum. Ne olacak şimdi? Ha? Kuzgun durur mu sanıyorsun? Ne olacak şimdi?
Gelecekse gelsin Dila. Ben buradayım.
Saçmalama. Babamdan sonra seni de kaybedemem Ali.
Dila korkma, bana hiçbir şey olmayacak. Tamam.
Bana her şeyi en baştan tek tek anlat abi, ne oldu? Behram senden bunu yapmanı niye istedi ya? Çok kötü abi, çok kötü. Bunun olmaması gerekiyordu.
Dila bir sakin ol. Savaşsa savaş. Kuzgun bize hiçbir şey yapamaz.
Senin hemen buradan gitmen gerekiyor, hadi.
Dila sen bir korkmasana. Anlattım ya sana. Behram kaçırmamı istedi benden. Belli ki kuzgunu gözden çıkarmış.
Ne gözden çıkarmasından bahsediyorsun sen? Kuzgun Behram'ın torunu.
Ne diyorsun sen ya?
Abi Kuzgun Behram'ın torunu. Behram Kuzgun'u gözden çıkaramaz.
Gözden çıkardığı biziz. Anlasana Kuzgun'a seni öldürtecek.
Niye? Neden ama neden?
Niyesini bilmiyorum. Bak şu an tek bildiğim senin hemen kaybolman gerek. Abi hadi ne olur Kuzgun gelmeden gitmen lazım.
Kaçmayacağım.
Ya yalvarıyorum bir kez olsun beni dinle. En azından yarın akşama kadar kaybol.
Niye Dila? Yarına kadar ne değişecek? Hı?
Behram Adıvar yarın hayatımızdan çıkmış olacak.